Herkese yeni bir videodan merhabalar dostlar. Penang Hill'ın hemen devamı bu video. Ama farklı bir yere gideceğiz. Kek Lok Si diye bir tapınak var burada. Oraya gideceğim. Yaklaşık buradan iki kilometre mesafede. Yürüyerek gideceğim büyük ihtimalle. E, gitmeden önce aklıma bir şey geldi. Ben size paraları, buradaki paraları göstermedim. Şimdi buradaki paraları, elimde olanları en azından göstereyim. Bakın dostlar. Şu elli ringit, şu da yüz ringit, en büyük paraları bu. Ve şu da on ringit dostlar. Elime henüz yirmi ringit geçmedi. Bu arada bozuk paraları da var. Sen diye geçiyor. İşte on sen var, yirmi sen var, bir de elli sen var. Şimdi yollara düştük. Bakalım bizi ne bekliyor. Tapınağın güzel olduğu söyleniyor yorumlarda vesaire. Güzel olduğu söyleniyor. Umarım sıkıntısız geçeriz. Şimdi de güneş açtı. Yani bendeki şans bu. Yürüyeceğim zaman güneş açıyor. Manzaraları çekeceğim zaman hava kapalı. Neyse, tapınakta görüşmek üzere. Epey bir yürüdüm dostlar. Yolun yarısı bitti. Bir o kadar daha yolum var. Bu arada taksiciyle muhabbet ederken konuşmuştuk. Sizlere de söyleyeyim. Ee, ekonomiyi sordum. Klasik taksicilerle <laughs> konuşulan muhabbet. Malezya'daki ekonomiyi sordum. Ekonominin gayet iyi olduğunu söyledi. İşte enflasyon falan o, tar o tarz dertleri yok dostlar. Ama şunu da söyleyeyim. Daha henüz bu ikinci günüm. Bence Tayland'dan bir tık pahalı. Konaklama olarak kesinlikle pahalı. Yeme içme de şöyle. Yani kafa kafaya belki bir tık Tayland daha ucuz olabilir. Öyle söyleyeyim. Ama konaklama kesinlikle Tayland daha ucuz. Kuala Lumpur'dan benim gözlemlediğim bu. Bu tamamen benim kendi şahsi fikirlerim. Ekonomiyi sorduktan sonra bir başka şey daha sordum. Türkiye'de hiç görmediğim bir araba markası amblemini sordum. Hatta şurada etrafında görürsem göstereyim. Bakın şu giden araba, yani ne kadar görebilirsiniz mar- markasını bilmiyorum ama şu araba da aynı markası. Bu tamamen Malezya üretimi bir arabaymış. İsmi de yanlış hatırlamıyorsam Bizza dedi. Bir de Proton var. O da tamamen Malezya üretimi. İki tane araçları var dostlar. Bunu duyunca açıkçası bayağı bir şok oldum. Yani iki tane araç üretiyor Malezya burada. Yani ilginç ve aynı zamanda başarılı. Tebrikler. Şu yürüdüğüm yollara bakın dostlar. Yaya yolu, kaldırım maldırım yok. Köpek benden korkuyor, ben köpekten korkuyorum. Vallahi dostlar bir on dakikalık yolum var. Zaten çok nadir araç geçiyor bir de. Yani şuralarda bir yerlerde araç görsem soracağım ya alır mı diye. Yoruldum çünkü. Hala da yolum var. Neyse, tapınakta görüşmek üzere. Baba geldik baba. Tapınağın girişi burası. Ama girişinin burası olması vardığımız anlamına gelmiyor dostlar. Hala yürümemiz gereken birazcık daha yolumuz var. Evet dostlar, çok az kaldı, yaklaştık. Kaydı açtım, bir yandan da size tapınak hakkında ufak bilgiler vereyim. Şimdi tapınağın ismine Kek Lok Si dedik. Belki ilk seferde yanlış söylemiş olabilirim, bilmiyorum. Kek Lok Si Tapınağımızın adı. Şimdi burası Penang adasının başkenti Georgetown var. Oraya yaklaşık altı yedi kilometre ve oranın batı tarafında kalıyor dostlar. Buraya ulaşım otobüslerle yapabilirsiniz. Otobüsler buraya yakın bir yerlerden geçiyor. Onun haricinde taksiyle, Grab üzerinden ya da bir başka uygulama üzerinden taksiyle buraya gelebilirsiniz dostlar. Şimdi dostlar, bu tapınağın kurucusu bir Çinli. İsmi de Bio Lian dostlar. Bu abimiz bin sekiz yüz kırk dört yılında Çin'in Fujian şehrinde çok e, nasıl diyeyim, dindar Budist bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor dostlar. otuz üç yaşına kadar da bir şekilde ticaretle vesaire uğraşıyor ve otuz üç yaşında Budizm'e ilgi salıyor ve Budizm'i öğrenmeye karar veriyor dostlar. Ah, yine kanter içinde kaldım dostlar. Bu tapınağın yapımı toplamda yirmi yıl sürüyor dostlar ve bin dokuz yüz otuz yılında tapınak tamamlanmış oluyor. Size şöyle göstereyim. Devasa bir yapı. Çin'deki imparatorluklardan Guangxu ve Mançu hanedanının dokuzuncu imparatoru tapınağa tablet ve basımı imparatorluğa ait yetmiş bin cilt Budist sutrası hediye ediyor dostlar. Şimdi diyeceksiniz ki Akın, sutra ne? Ben de bilmiyordum, yeni öğrendim. Ee, sutra Budizm'de Gautama Buda'nın öğretilerinden oluşan ve bizzat onun söylediklerinin kaleme alındığı, alındığı düşünülen bir yazı, yazıt, metin dostlar. Evet dostlar, tapınağın üç ana bölümden oluştuğu ve birinci bölümde girişte satıcıların yemek yiyebileceğiniz yerlerin olduğu söyleniyor, yazıyor ama acaba bunlar mı? E bunlarsa kapalı zaten. İnanın bir fikrim yok. Şimdi ben yavaş yavaş artık tapınağa doğru giriyorum. Şöyle bir heykel var. Şimdi onun yüzünü de göstereyim sizlere. Hemen aynısı karşıda da var, görüyorsunuz. Karşılıklı iki tane böyle kaslı baba yiğit abiler. Aynısı burada da var. Şöyle ortada bir alan var ve insanlar burada tütsü yakıyorlar ve dua ediyorlar gördüğünüz üzere. Şöyle o tarafı da göstereceğim hafiften. Evet, burada dört ringgit vererek tütsülerinizi alıp dua edebiliyorsunuz. Şimdi ben içeriye girmeyeceğim. Sorry. İçeriye girip de insanları rahatsız etmeyeceğim. Şöyle efsane de bir manzarası var dostlar. Yüksek de bir tepeye yapılmış zaten. Size şöyle biraz manzarayı göstereyim.
Kek Lok Si Tapınağı, Penang'ın Ayer Itam bölgesinde yer alıyor. Malezya'nın en büyük Budist tapınağı olmasının yanında Hong Kong, Filipinler, Singapur ve Güneydoğu Asya'nın diğer bölgelerindeki Budistler için önemli bir hac merkezidir. Güney Çin dilinde Kek Lok, yüce sevinç, neşe anlamına gelirken Si ise tapınak anlamına geliyor. Tapınağın birçok ismi var ve bunlardan bazıları Göksel Tapınak, Saf Toprak Tapınağı ve Cennet Tapınağı'dır.
Bu ada gerçekten bayağı gelişmiş. Tabii Kuala Lumpur kadar değildir. Daha henüz Kuala Lumpur'u da görmedim açıkçası ama gerçekten burası da epey gelişmiş, epey büyük binalara sahip. Zaten akşam böyle iş çıkışı vesaire inanılmaz bir trafik oluyor dostlar. Yani çok da kalabalık bir yer burası. Çok fazla turistin geldiği bir yer. İnsanlar manzarada resimlerini çekiyorlar. Evet, burada alışveriş yapabileceğiniz bazı şeyler var. Valla ben bir su bulursam, aha buldum. Bir su alacağım dostlar. Şöyle içeriği de biraz göstereyim sizlere. Burada alışveriş yapacağınız bir bölüm var. İşte ne bileyim heykeller var, hediyelik eşyalar var. Envai çeşit ürün var burada. Fiyatlarını da söyleyeyim. Mesela şöyle bir heykel üç yüz seksen ringgit. Çok pahalı bence. iki bin altı yüz ringgit olan var burada. Oy oy oy. Fiyatlar yani bana biraz pahalı geldi açıkçası. Ama göstereyim yine de sizlere. Mesela şu arkadaş üç bin beş yüz ringgit. Şöyle de göstereyim. Daha küçük, <laughs> daha minimalize heykellere bakarsak onlar kaç ringgit? Nerede yazarlar? Fiyatları göremiyorum. Şunun bir tanesini alayım. beş ringgit dostlar. Şöyle ben de göstereyim sizlere. Şu küçükler beş ringgit. Yani böyle bir şey alınabilir. İşte eşinize, dostunuza hediye anlamında böyle küçük bir şey alınabilir. Hem taşınması da kolay. Burada daha birçok çeşit ürün var. İçeride bir göletten ve içinde kaplumbağaların olduğundan bahsediliyordu. Bakalım gerçek mi? Gölet gerçek. Peki içinde kaplumbağalar var mı? Şu ana kadar gördüğüm yok. Şuraya çıkalım bir de. Bir tane görsem tamam diyeceğim ama her köşesine bakıyorum. Ben burada kaplumbağa falan göremedim. Dostlarım, kaplumbağaların o bir tane gördüm. Umarım siz de görüyorsunuzdur. Kafasını çıkarmış. Bir tanecik küçücük bir şey. Hop daldı. Bir tane gördüm. Tam size şu espri yapacaktım. Kaplumbağaların kendi yok ama heykeli var diye. Gördüm. Bir tanecik gördüm. Kafasını çıkardı. Bir süre kaldı ve daldı. Ayrıca orada balıklar var. Ee, sanırım isimleri koi onların. Koi balığı. Balıkları da gördük. Tamam. Burada göreceğimizi gördük. Yine burada insanların ibadet ettiği bir yer var. Yani çok fazla rahatsız etmeyeceğim. Ama tam karşıda güzel bir heykel var. Böyle insanlar dua ediyorlar, tütsü yakıyorlar.
Yine burada da tütsü yaktıkları bir yer var. Evet. Milletin arabası gelmiş. Ama bu kardeşiniz aşağıda tabanvay devam edecek. Evet dostlar, bu tapınakla ilgili aslında en önemli yer, şimdi göstereceğim yer sizlere. E, Kuan Yin Merhamet Tanrıçası'nın heykeli. E, iki bin iki yılında yapılmış. Şimdi sizleri bu heykelle şöyle bir baş başa bırakayım öncelikle. Yani devasa bir heykel dostlar. otuz metre boyunda devasa bir yapı. İnsanlar aslında buraya bu heykeli görmeye geliyorlar. Ve arkamda gördüğünüz yerde de dualarını edip tekrar dönüyorlar dostlar. Evet dostlar, Kek Lok Si Tapınağı'ndan bu kadar olsun. Yani Penang'a geldiğinizde eğer yolunuz Penang'a, Malezya'ya düşerse bence burayı da bir görün. Evet, ulaşımı sorunlu ama yine de değer bence. Gayet güzel bir yer. Böyle sa- sessiz, sakin, huzur dolu bir yer dostlar. Beni buraya kadar sabırla izleyenlerinize çok teşekkür ediyorum dostlar. Yolculuğumda bana destek olmak isterseniz şayet abone olup videoları sonuna kadar izleyip altına da yorum bırakırsanız çok sevinirim dostlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.